Tabii burada e, önce Rusya'nın, Sovyetler Birliği'nin dağılmasından sonra Rusya özellikle Karadeniz bölgesindeki hegemonyasını kaybetti. Sanki o dönemde Rusya çok küçülüyormuş gibi düşünüldü. Ancak iki bin yılında Putin'in başkan seçilmesiyle beraber durum tamamen tersine döndü. Çünkü Putin hem eski bir istihbaratçı hem bir aynı zamanda da bir özel harpçiydi. Dolayısıyla Rusya'nın başına gelir gelmez Rusya'nın güvenliğini nasıl sağlanacağı yönünde bir strateji geliştirdi ve bunu iki bin on iki, on iki yılından itibaren bunun çalışmasına başladı. iki bin on dörtte de Kırım'ın işgaliyle bunu gerçekleştirmiş oldu. Şimdi burada Kırım'ı nasıl aldı diye düşünecek olursak farklı bir güçle aldı Rusya. Şimdi tarihin bütün geçmiş dönemlerine bakarsak e, gayri nizami harp diye bir harp türünün olduğunu görüyoruz. Ve Putin'in bu bölgede Kafkaslar'da ve işte Kırım'da uyguladığı, şu anda Ukrayna'da uygulamaya çalıştığı savaş şekli gayri nizami harptir. Gayri nizami harp beş unsuru vardır bunların işte. Özel kuvvetler. Burada kullandığı özel kuvvetleri Rusya'nın kendi özel kuvvetleri. Ama yani bir Rus kılığında değiller burada. İşte gerillası var. Paramiliter güç diyor. Zaman zaman terörist diye bunlara. Zaman zaman yeşil elbiseli insanlar olarak karşımıza çıkıyor burada. Basında da böyle çıkıyor. Yardımcı kuvvetleri var. Yeraltı kuvvetleri var. Kurtarma, kaçırma kuvvetleri var. Bunları burada etkili şekilde kullanıyor. Ancak şimdi zamanın gelişmesiyle beraber tarihte gayri nizami harp dediğimiz harp türü özellikle ülkelerin elinde nükleer silahların olması, konvansiyonel silahların İkinci Dünya Harbi'ndeki yıkımının etkileri, gelişen teknoloji sayesinde sivil toplum kuruluşlarının askeri ve sivil bürokratlar üzerindeki kayıplarının baskısı, neticesi belli olmayan savaşların asker aileleri üzerindeki baskıları vesaire gibi sebeplerle gayri nizami harp özellikle yirminci yüzyılın sonunda yirmi birinci yüzyılda farklı bir savaş türünü ortaya çıkardı. Buna hibrit savaşlar diyoruz. Hibrit savaşı şöyle tarif. Bu gayri nizami harbin bütün unsurları hibrit savaşta mevcut. Ama ona ilaveten teknolojinin gelişmesi ile beraber hibrit savaşın elemanlarının da arttığını görüyoruz. Hani biz terörü anlatırken şunu söylüyorduk. Diyorduk ki terörün bütün ülkeler tarafından kabul edilmiş bir tanımı yok diyordu. İşte neden o tanımın yapılmadığı burada karşımıza çıkıyor. Suriye'de de karşımıza çıkmıştı bu. Yani Bu hibrit savaşı yapan ülkeler bu terör örgütlerini kendi kara gücü olarak kullanıyorlar. Konva-, az bir konvansiyonel güç, konvansiyonel silahlarla destekleyerek burada terör örgütlerini kullanıyor. Siber savaşları kullanıyor burada. Politik gücünü kullanıyor. Yani milli güç unsurlarının tamamını kullandığı gibi tabii milli güçlerin politik güç var, siyasi, ekonomik, en önemlisi de caydırıcı güç o, askeri gücü var burada. Psikolojik harbi uyguluyor. Ve burada Kırım'ın işgaline baktığımız zaman Kırım'ın işgalinde Rus özel kuvvetlerinin burada oluşturmuş olduğu, teşkilatlandırdığı, eğittiği, bir zamanlar gerilla dedim. Burada gerilla demiyor çünkü gerillanın bir hukuki sorumluluğu var uluslararası hukukta. Fakat işte paramiliter güç, rengi belli olmayan yeşil efendim elbiseli insanlar filan diyerek bir hibrit savaşın en önemli özelliği o muğlaklığı yaratıyor. Muğlaklık olunca da bunun karşısındaki güç veya bununla mücadele edecek güç bu konuda yetişmiş değilse burada zaman kaybına sebep oluyor. Onun durumu değerlendirmesi, durumu hakim olması, karşı taraf siz hazır olduğunuz için onun kaybetmiş olduğu o zamanı siz lehinize değerlendiriyorsunuz. İşte Rusya Kırım'da bunu çok iyi uyguladı. Bu paramiliter güçler güçlendi. Bunları hibrit savaşın diğer unsurlarıyla desteklendi. Psikolojik harple destekledi, basınla destekledi. Yani teknolojinin bütün unsurlarını burada kullandı. Hibrit savaşın da şu anda bir tarifi yok. Ne diyorlar? Melez bir savaş. Yani az sayıda nizami birliklerle, konvansiyonel silahlarla desteklenen gayri nizami unsur, harp unsurlarıyla yapılan bir savaş türüdür diyorlar. Bunun da bir tarifinin tam yapılmış olmaması, belki geçmişte terörün tarifinin yapılmamasından kaynaklanan farklı bir savaşta hibritin de kullanılacağını değerlendirmemiz lazım. Yani ülkeyi yönetimine tabi olanlar, sivil ve askeri bürokratlar, bunları burada değerlendirmesi lazım. İşte burada güçlendirmiş olduğu bu paramiliter güçler stratejik noktaları ele geçirerek Kırım parlamentosunda ne yaptılar? Kırım parlamentosunun Rusya ilhak kararını aldılar. Ve daha sonra bunu halk oylamasına götürdüler. Bu halk oylamasına uluslararası camia karşı çıkmasına rağmen, buradaki Tatarlar karşı çıkmasına rağmen burada yüz seksen, yüzde seksen Rusya'ya katılım şeyi çıktı. Böyle olunca da Rusya burasını ilhak etti. Aynı zamanda öyle bir durum hazırladılar ki yüz tane milletvekilinin olduğu Kırım parlamentosundaki altmış dört milletvekilinin katıldığı bir oylamada elli beş milletvekilinin evet oyuyla Kırım Rusya ilhak edilmiş oldu. Kırım'ın Rusya ilhak edilmesinde dünya kamuoyunun, NATO'nun, Amerika Birleşik Devletleri'nin, Avrupa Birliği'nin yeterli tepkiyi göstermemiş olması bugünkü durumu hazırladı.
Rusya şu anda hibrit savaşı, gerilla savaşı, gayri nizami savaşı en hazır ülke. Yani gönderdiğiniz işte küçük çapta bir özel kuvvet unsurunu orada Rusya müzahir güçleri Kırım'da ne kadar güzel teşkilatlandırıyor ki hiç mermi atmadan alıyorsunuz. Kendisine bağladığını ilan ettikten sonra ne yaptı? Getirerek Kerç Boğazı'ndaki bütün deniz, güçlü deniz kuvvetlerini getirerek burayı kapattı. Dolayısıyla burada büyük bir deniz üssü kurdu. Kimse buna ses çıkarmadı o zaman. Çünkü kimse bunu beklemiyordu. Belki de bu kadar süratle bu kadar büyük bir deniz gücünün buraya geleceğini de değerlenmiyordu. iki bin on iki yılında görünürde başlayan siyah yeşil elbiseli diyen adamlar iki bin on dördün Mart ayına geldiğinde Kırım'ı bakıyoruz ki Rusya'ya bağlanmış bir bölge olarak görüyoruz. Kırım'ın Rusya'ya bağlanmış olması Rusya'ya Karadeniz'de geniş bir harekat alanıyla beraber aynı zamanda da geniş bir münhasır ekonomik bölge kazandırdı. Kerç Boğazı'nı kapadı. Oradan geçmeye çalışan Ukrayna gemilerini durdurdu. Rehin aldı. Burada bir takım Ukrayna askerlerini yaklaşık tahmin ediyorum on iki on yedi arasında ölenler oldu, esir aldı. Dolayısıyla Rusya Kırım'ı burada aldı. Şimdi Kırım'ı aldıktan sonra aynı Rusya, Sovyetler Birliği'nin kaybetmiş olduğu prestiji tekrar kazanmak, sınırlarını güven altına almak, Rusça konuşan nüfusun bol olduğu yerlerinde Rusya ilhakını sağlamak. Kırım aldıktan sonra, orada güçlendikten sonra Ukrayna'da bu söylediğimiz gayri nizami harbi, işte hibrit savaşın bütün unsurlarını, hibrit savaşın unsurlarını şöyle düşünelim. Bunun için terör örgütleri var, sizin güçlü silahlı kuvvetlerinizin caydırıcılığı var, politik güç var, ekonomik güç var. Yani şöyle düşünelim. Yedi tane bir NATO nota var değil mi? Do, re, mi, fa diye, ama adamlar bundan binlerce melodi uyarlıyorlar. Yani melodi ne diyeyim yapıyorlar diyelim. İşte dört tane ana renkten bakıyorsunuz bir ressam binlerce renk üretiyor. İşte burada hibrit savaşın unsurları bu kadar çeşitleniyor. Teknoloji geliştikçe hibrit savaşın içerisine bir unsur daha giriyor. İşte bunun hazırlığını Donbass bölgesinde yaptı. Öyle bir yasa çıkardı ki şu anda Donbass bölgesinde yaklaşık sekiz yüz ila bir milyon insanın cebinde Rus pasaportu var. Şu anda orada yine, yine basına çıkıyor işte. Yeşil elbiseli insanlar görünüyor. O görünenler orada bulunan paramiliter güçler, işte gerilla Demiyor, paramiliter diyor, terör örgütleri diyor, özel güvenlik şirketi. Bunların çünkü uluslararası, uluslararası hukukta bunların bir sorumluluk getirmiyor size. Ama klasik bir savaşta uluslararası hukuka uymanız gerekiyor. Bir takım sorumluluklarınız var. Onu yapamıyorsunuz burada. Şu anda Rusya burada Donbass bölgesinde bu hazırlığını yaptı. Burada bu hibrit savaşın bu görünmeyen unsurlarını zaman zaman görüntü veren, ben bilmiyorum diyor, ben karışmıyorum, kendi içerisinde olan bir direniş örgütü diyor zaman zaman Rusya bunu. Bunu sınıra yığdığı yüz bin kişilik bir gücüyle de bunu destekliyor ve büyük bir de korku salıyor burada. Büyük bir psikolojik harp yapıyor. Bu psikolojik harp yapması, her şeyi ben göze aldım diye oradaki güçlerini sınıra yığmış olması, rahata alışmış, ordusu oluşmamış Avrupa Birliği ülkelerinin hemen hemen tamamında, Amerika Birleşik Devletleri'nin de gerek Afganistan'da, gerek Irak'ta, gerek Suriye'deki yapmış olduğu yanlışlar, vermiş olduğu kayıpların Amerikan siyasi otoritesinin, askeri otoritesinin üzerindeki bu baskı, sivil toplum kuruluşlarının baskıları, asker ailelerinin baskıları vesaire gibi nedenlerle onlar da olaya pek böyle işte iki bin beş yüz kişi oraya gönderdim diyor, dört bin kişi buraya gönderdim. Sizin karşınızda Ukrayna olarak düşündüğünüzde yaklaşık bir yüz binin üzerinde bir güç var. Devam manevralar yapıyor, devam tatbikatlar yapıyor, devamlı psikolojik harbin unsurları olarak karlı havada tatbikat yapıyor, sisli havada yapıyor. Yani devamlı tankların, zırhlı araçların, yani konvansiyonel güçlerin sizin üzerinizde büyük bir psikolojik etkisi var. Hem Ukrayna üzerinde var, hem buradaki, yani buraya destek verecek ülkeler arasında var. Şimdi Rusya burada ne yapabilir diye şu şekilde ben bağlamak istiyorum. Rusya sınıra yığdığı mevcut güçleriyle bir kısmıyla beraber, yani bir kısım konvansiyonel güçleri ve ihtiyaca göre orada mevcut bütün konvansiyonel silahlarının desteğinde ve oluşturmuş olduğu Donbass bölgesindeki o paramiliter güçlerle, gayri nizami güçlerle birleşerek Donbass bölgesiyle Kırım'ı birleştirebilir. Kırım'ı birleştirerek o kırmızı çizginin birleştiği yerde Marikov'la ilk hedefi Marikov olacak ve oradan Kırım'la birleştirecek burayı. Birinci hareket tarzı olarak sınıra yığdığı bu konvansiyonel güç ve silahlarının bir kısmıyla, yani konvansiyonel silahlarının ihtiyaca göre tamamının ateş desteğinde, konvansiyonel güçlerin yeterli sayıda güçleriyle ve Donbass bölgesinde oluşturmuş olduğu gayri nizami güçlerle birlikte harekat ederek Kırım'la karadan bağlantı sağlayabilir. Diğer bir hareket tarzı sınıra yığmış olduğu bu kadar gücünün tamamıyla beraber Kiev'e kadar olan bir bölgeyi işgal edebilir. Mevcut silahlarının desteğinde. Üçüncü hareket tarzı da bu psikolojik üstünlüğünü masada diplomatik yollarla çözerek bu söylediğimiz bağlantıyı veya en azından şimdilik Donbass bölgesini alıp Kırım'la bağlantıyı sağlanmayacak şekilde sadece Donbass bölgesini alıp Rusya kendisine ilhak edebilir. Bana sorarsanız bu üç hareket tarzından hangisi onu uygulayabilir diyorsanız ben birinci söylediğim hareket tarzını uygulamasının daha uygun olacağını değerlendiriyorum. Yani sınırda mevcut konvansiyonel güçlerinin bir kısmıyla ve Donbass'ta oluşturduğu gayri nizami o hibrit savaşın bütün unsurlarını kullanarak Kırım'la birleştirebilir. Ve dolayısıyla Kırım'la kara bağlantısını sağlar. Zaten deniz bağlantısı var. Burada Türkiye'yi ilgilendirecek, yani uygulayacak hareket tarzı bu. Türkiye'yi ilgilendiren bu iki kırmızı çizginin birleştiği yerde burası aslında askeri sanayi tesisi olduğu söyleniyor ve Türkiye'nin aldığı işte bir takım motorlar, sattığımız şeyler de bu, burada olduğu söyleniyor. Yani ağır bir harp sanayisinin bulunduğu söyleniyor. Ve buranın halkının da Rusya'ya bağlanması yönünde aynen Donbass bölgesinde gibi istekli olduğu. Söylemek istediğim şu ki yirmi birinci yüzyılın savaşı bu söylediğim şekilde cereyan edecek. Yani hibrit savaşlar şeklinde cereyan edecek ve buna barış zamanında hazırlıklı olan ülkeler bu muğlaklığı kısa sürede atlatacaklar için başarılı olacaklardır. Ancak hibrit savaşı yapacak ülkelerin de güçlü ülkeler olması lazım. Ekonomik, siyasi, sosyal ve özellikle askeri güç bakımından. Hibrit savaşı hangi ülkeler yapabilecek diyorsak şu anda bana göre işte Rusya yapıyor, Amerika Birleşik Devletleri yapıyor, kısmen İngiltere yapabilir. Yakın çevremizde de Türkiye'de ekonomik, siyasi, sosyal ve askeri gücü ile bu hibrit savaşı yapacak ülkeler arasında Türkiye'yi de sayabiliriz. Yani burada ben birinci hareket tarzını Putin'in uygulayacağını, Batı'nın, Amerika Birleşik Devletleri'nin söylemleriyle bunu geçiştireceklerini değerlendiriyorum. Teşekkür ediyorum.